Bir dakika.
İyi, öyle yapalım, evet.
Aa, burası bayağı bir büyük.
Buralar hep maket yelkenli gemiler, maket gemiler.
Paket.
Bunlar buhar makineleri mi? Ben anlamadım.
Herhalde.
Bunlar buhar makineleri.
Baba uçağı bineceğim.
Ona binilmiyor yalnız.
Hayır, soracağım.
Elisa alttan geçti. Elisa'yı yakaladım. Bak yukarıda ne var? Yukarıda bir heykel var.
Buradan geçeyim.
Buraya gelin, çok güzel.
Anne!
Elif, Ömer gördün mü burayı?
Çalıştırabiliyoruz. Aa, treni çalıştırdım. Vallahi treni çalıştırıyorum.
Dur geliyoruz.
Bak burayı.
<clears throat>
Çok güzel yani.
Butona basınca tren çalışmaya başladı.
Bakayım bir dakika. Bir dakika ben de yapacağım. Bıraktım. Bırakmayın. Sakın bırakmayın. Butona bas. Ne oluyor? Buna da bastım. Bu da çalıştı Ömer.
Lokomotiflere bak.
Oyuncaklar çalışıyor, gördün mü? Aha geliyor.
Bu gelmedi ya.
Ülke olarak neresiymiş burası? Var mı bir şey?
Baba uçak, otobüsler çok güzel baba. Bu otobüsü alacağım bana küçük. Bıçır bıçır bıçır. Karavan da var he. Biraz da tren çok hızlı yapıyor. Görmen lazım. Neredesin? Heh.
Buradayım.
Şimdi bak. Buradan giriyoruz.
Ömer gördün mü?
Evet, burada.
Bir bak. Bak. Ben şimdi süreceğim. Ben süreceğim. Tabii ki dediğim gibi yaparsam. Şu ledler şuraya.
Dokunmayın diyor.
Burada da gizem var.
Lütfen dokunmayın. Dokunmayın diyor anne. Süs bunlar sadece.
Anne. Onu sen sürüyorsun.
Objelere dokunmayın diyor anne. Anneciğim dokunmayın diyor.
Çalıyor. Baba tık tık. Bir tane bir şeye bastım, ondan oldu. Bak çalıştı. Ben yaptım bunu çalıştırdım.
Hadi gidiyoruz.
İki dakika ben bir şey yazabilirim. Elisa biraz. Tamam.
Oğlum neredesiniz? Nereye geldiniz? Elisa sen de yaz.
Elisa yaz kızım.
İki dakika ben bir şey yazıp gidebilir miyim?
Tamam Elisa sen de yaz.
Elisa yaz.
Elisa şey, hadi kızım ne bakıyorsun baksana.
Elisa yaz.
Ne yazayım?
Adını soyadını şuraya yaz. Elisa Akgül yaz.
Benim telefon kimin? Unuttum telefonu. Ne yazayım başka?
Telefonu imza at böyle.
İmzanı at.
Şekil yap, bir şey yap.
Ben imzamı çok güzel attım.
Anne ben imza atamam. Şöyle bir şey yap, yıldız at ya, kalp at, kalp yaz.
Aa, bu ne şimdi?
Ömer bu yumuşak gı ne oğlum?
Ah gol. Ya yeni yazayım ben.
Tamam sen at.
Karala karala anne karalayın.
Çekme hadi.
Omar Akgül. Anne karala.
Çekme beni şimdi. İnşallah Ömer.
Benim imzam. Ben attım.
Benim de çekersin.
Rahmi Koç Müzesi'nin hemen karşısındaki Mustafa Koç Müzesi'nde Rahmi Koç Müzesi'nden aldığınız biletle gezebilirsiniz. Buraya da gezmenizi tavsiye ederim. 8 Haziran 2024 Cumartesi Rahmi Koç Müzesi 6 saatte gezimizi tamamladık. Eve dönüşe geçiyoruz.